Bugün <clears throat> çok değişik bir video için çalışacağız. Bugün GTA San Andreas videosu oynayacağız. Şurada Tom Varjet'in olduğuna bakmayın. Bu bir yanılgı. Böyle 9 dakikalık şeylerden oynayacağız. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Özel emulatorlar kullanarak bu oyunu oynuyorum. Yani <laughs> özel emulator dediğimde bir emulator var. Size tavsiye ettim. Çok iyi oynatıyor arkadaşlar. Video biraz kısa olabilir çünkü şarjım biraz az. GTA San Andreas diyor burada. Özel görüntüler, tabi bunları geçelim bence yani. Pek de önemli şeyler değil. Define ve editör mü diyorlar. Start. Çünkü biz buraya oyunu oynamaya geldik. 1992 yılında geçiyormuş bu olay. Aa, herhalde Definitive Edition gerçekten. Çok güzel ya. Şu kalite ve görüntüler. Biraz kasma oldu bende. Tamam. Definitive Edition çok güzel oluyor bu arada. Yani telefonunuzun uyumasını gerektirmeyecek bir şekilde emulatorlarda oynayabilirsiniz. Kontroller biraz zor tabi. Hem kasan bir telefonunuzla hem de Allah. Şimdi bisikletle verilen yere kadar sürmemizi istiyor oyun. Valla bu pek kolay olmayacak gibi. Hem de hiç kolay olmayacak gibi. Valla kötü sürersem de bir şey... Allah tek... Kötü sürersem bir şey demeyeyim valla. Oyunu siz oynasanız benim ne hissettiğimi çok iyi anlarsınız. Bisikleti sürmek ayrı bir dert. Araba çalıyor mu? Araba alıyorum, bu ne ya? Araba kullanmak aklıma geldi. Şöyle otostop çekip bekleyelim.
Çık şundan ya. Çık. Bisikletimi süreceğiz sanki şeyiz gibi. Enayi miyiz kardeşim? Tamam. Yolumuza araba sürerek devam edeceğiz. Baya fena dondu bu arada. Bu arada kapanırsa falan yarın videoyu çekerim yani. Bunu atmam. Ne oldu ya? Şu evet, yürümesi bile ayrı bir zorluk çektiriyor insana. Zıpladık şuradan. Şöyle düze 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 düze. Arabayı al. Ya arabayı geri alma kardeşim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun ha? Ya kavga çıkartmayın şurada. Ya kardeşim kavga çıkartmak yok. Ya ama şimdi ben bunu mobilden falan oynasam senin işin bitmişti. Al pistolünü de aldım. Gerek sen konuş. Pistolünü de aldım. Bana saldırmayın ha. Ama yani. Ben saldırılacak adam mıyım? Üf, silahım da gitmiş. Resmen bakın. Oyun sanal gerçeklik dünyası. Definitive Edition. İyi bir tane kız geldi şansımıza. Ki en azından erkekler gibi zorluk çıkartan çıkmadı. Arabayı gören ehliyeti ruhsatı kasaptan aldı zannedecek ha. Öyle diyeyim yani. Aslında benim ehliyet ruhsatı. Hop. Sakın bunu gerçek hayatta denemeyin çünkü bu bir oyundur.
Abau. Araba sürmeyi bile beceremiyorsam ben bisiklet bile süremiyorum ha. Gerçek hayatta sürebilirim bisiklet. Çok iyi bir şekilde. İyi pro sürüşler yapıyorum. Bir tek tekerim kaldıramıyorum. Biraz kötü. Arkadan arkadan. Salla salla sallar sallar. Kardeşim. Size tavsiye, sakın bu oyuna örnek almayın. Yoksa başınıza dünyadaki en kötü şeyler çıkabilir. Yani çocuk izleyicilerimiz varsa. Oo. <laughs> Bakalım nereye gidecek. Araba yandı. Kaç. Şu an GG oldum. Şu an ben bir şey yapıp geleceğim şimdi. Koş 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 koş. Bir şey yapıp gelemedim. Böyle çok kambur oldu ha. Şey, ben bir görüntüyü değiştireceğim. Çok kambur oldum resmen. Şimdi boş bir arabayı alıp ondan sonra çok güzel bir sürüş taktiğiyle internetin kastırmayacağı bir şekilde erkek işim bitti. Şu ilk görevi halledemedim ya. Bana yazıklar olsun. Allah! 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 Şu an benim merak ettiğim şey. Neyse, merak ettim. Şuradan görüntü. Bu arada Definitive Edition nedir diye sorarsanız, Definitive Edition bu oynadığım GTA San Andreas'ın gerçek kalitesinin böyle daha böyle iyisi. Normalde bu oyun böyle kalitelerde değil. Arabayla döner takla attık resmen. Tamam. Videomuz bu kadar diye düşünmeyin. Devamı gelecek. Devamını getirdiğim zaman ise daha böyle iyi bir zamanda getireceğim. Yarın yeni videomuz geliyor. Hoşça kalın.